Hoş bulduk. Ay. Haberler güzel, haberler güzel. Çocuğun ailesi ödül vaat etmiş. Ya kahvecide varmış numarası, hemen aradık. Adamın bir tanesi çıktı, çocuğu bulduk falan dedi. Sonra heyecanla bir adam aldı telefonu. Ne vaat ettiysek vereceğiz dedi. Yeter ki çocuğu getirin dedi. 250 bin lira vereceklermiş. 250 bin.
Vay be. Çok para 250 bin.
Ya.
Bana bak. Ya bizi tutarlarsa siz kaçırdınız diye? Ha?
Yok canım yok. Onu ben hallettim. Çocuğu ormanda buldum dedim. Polisi karıştırmayın dedim. Polisi karıştırırsanız unutun dedim.
Ya nasıl inanacağız ki? Ya tuzaksa?
Yok. Ben kahveciyle onu düzeneyi ayarladım. Sen merak etme. Tabii onun hakkında payı olan bir şey de vereceğiz tabii ki. Hem bak bakayım bana. Ben de faka basacak göz var mı ha? Beni görmeyecekler bile. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Sen bir saat sonra çocuğu burada bırakacaksın. Doğru ablangillere gideceksin. Oradan ben geleceğim. Yanına geleceğim, tamam mı? Direkt memlekete gideceğiz. Bak bana bak. Ablanlara falan sakın ağzından bir şey kaçırma, tamam mı? Evden de bir şey almana gerek yok. Sadece nüfus kağıdını al yeterli.
Sen öyle diyorsan.
Adın ne senin? Adın ne?
Çok güzel değil mi amcası?
Çok tatlı.